Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband Osmanlı senaryosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rodokların bir tek bu kalesi kaldı. İpteles Kalesi. Oo, onu bitirince işte Rodoklar yok olacak. Nordları yok ettim zaten videoda değilken. Of, bayağı vuruyorum ha. Nord okçuları falan güzel vuruyor ha. Al kalkanını kırdım. Ha, hadi. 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 Sen de git. Kalkanı vardı. Evet, yes. Oo, 362 falan çakıyorum la. Allah iyi lan, müthiş. Arabaletçi değil mi o? Bunlar çok fena vuruyor. Ne oluyor lan? Böyle bir şey mi vardı? Ben bilmiyordum. Ne bir şey geldi. Allah. Hadi. Kim vurdu lan beni? 9 zarar. Kafamın üstünden geçti la. Lan bir daha vuruyor. Pro mudur nedir? Ama mouse elimden kayıyor. Pro. Yes. Hadi. Hadi. Yes be. İşte bana bulaşmayacaktın oğlum. <laughs> Hadi. Hadi. <coughs> Yes. O arbaletçileri fena bunların çünkü. Benim şu üstümdeki hayvan gibi zırh olmasa zaten şu anda ölmüştüm ben. Kafa zırhı 62'ye 22 mi ne veriyordu galiba. Şu gövde 60'a 40, bot da 35. Minecraft'tan alıştım bot. Ayakkabı. Minecraft. Aha aha aha. Allah, borca gitti. Oğlum donattığım askerler niye gidiyor lan? Bak full 376 falan vuruyor ama. Sandalye. Oo, deli gitti. Neyse salla. İki asker, onların kaç asker oldu? Hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah tamam gitti. Bittiniz siz sadece. Gelin buraya. Azrail'iniz geliyor. Azrail'iniz.
Arkada da şarkı çalıyor da inşallah copyright yemem. Gerçi pek yiyeceğimi sanmıyorum da. Sen mi vuracaksın? Sen mi vuracaksın? Sen mi vuracaksın bana? Sen mi vuracaksın? Vuruyor. Allah! Minecraft taktiği yapıyorum şu an. Ne kadar hızlı basarsan o kadar. Mouse'a ne kadar hızlı basarsan o kadar çok hasar verirsin. Hadi siz gidin. Lan bir vuramadım ha. Yes. Lan bir vuramadım. Ben mi? Hayır. Oo, arkadan kuşatın beyler. Oo. Full elit askerden oluşuyor ya ordum. O yüzden bu kadar seri kayıp verdiriyoruz adamlara. Hadi vur be. 300 tane ok mu bitecek lan? <gasps> Dur, oo, ben okçuları şuraya almam lazım. Okçular siz burada kalın. Oo, okçular bayağı pro. Neyse siz orada kalın. Dağılın lan. Nord okçusu mu onlar? Sipahiler. Oo, sipahiler de çok güçlü ha. Oo, okçular geliyor daha iyiyiz. Ben de her zamanki gibi deliliğimi yapıyorum şurada. Sen elit askersin, sen öl. Nerede? Ha, gitti. Oo, yeniçeriler, ben piyadeler aldım. Normalde okçuydu onlar. Öyle bir saçmalık varmış. Yeniçeri okçu olur mu lan? Bir bıçak fırlatıyor. Öyle saçmalık olur mu? Bıçak fırlatıyor diye okçu olur mu? O piyade o. Şu aslana bak. Kaç tane kayıp verdiriyor adam. Hadi amca. Ha tamam bitti. Kuşatacağız şimdi. Hop. Mouse abandım şu an. Mouse kırılacak. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama. <laughs> Mouse'un sesi geliyor mu bilmiyorum ama şu an abandım. Allah. Oo, bak üstümdeki zırh sayesinde normal palalarıyla sıfır vuruyorlar bana. Gel buraya sen gel. Oo, yeniçeri adam.
Bak Google'a Yeniçeri yazıyorsun, görsellere basıyorsun. İşte pardon, Google'a adam yazıyorsun. Görsellere basıyorsun, Yeniçeri çıkıyor. Evet, Survivor'dan özentilik yapmış olduk bu arada. <laughs> Her neyse. Uuu, esirimsin tabii. Ha, yok sen benim askerime bayıl, sonra da ha, yok ya, yok öyle, yok öyle. Hadi hacı. Uuu, Rodok bitti. Bitti mi? Ayrılak hadi. Dur. Terfi edem askerleri. Hı. Oğlum o kadar da çok terfi olmamışlar yani. Bunları tımarlı spa kapıkulu piyadesi yapacağım. Oradan Yeniçeri'ye gidiyor ya. Memlükler çok fena işte. Deli. Bir tane azap yapak. Azap 74 tane. Başka terfi olan yok. İyi. Bakalım Rodokların başka toprağı kaldı mı? Kalmadı. Yalan şehrini biri kuşattıydı ya. Kim kuşattı? Gel gel kont. Senle bir meydan savaşı yapalım. Dur. Bunu kendi yanıma çekebilir miyim? Çekemem. Hücum! Lan bir şey göremiyorum. Ha. Bu arada kargo yok mu? Kaydetmedim mi? Allah belamı versin. Kargo yok muydu bende ya? Abi kargı vardı bende. Ha, o native'deydi. Evet. Doğru yere gidiyorum. Evet. Allah! Oo, 492. 492 ne lan? Oğlum ben kargı atarak o kadar vuramıyorum. Oo, ata çakıyorlar. Lan yürüyün. Bu at ölürse sizin soyunuzu kuruturum ben. Zaten kuruttum da. Fatih'in atı oğlum bu. Ya şu müziği biraz kısacağım. Sesi de kısacağım. Benim sesim bastırmasın. Oo. Sesi zaten Camtasia Studio ile kaydediyorum. Daha ata vuruyor bunlar ya.
Aldık abi biz, aldık aldık. Allah, oyun kastı. Oğlum oyun kasıyor. Ana 0 FPS falan düştü la. Oğlum bilgisayar ölüyor. Dur dur dur. Dur da bir düzelsin. Siz alak oyuncu. Uuu, ölüyor ölüyor. Ölüyor neden ki? Neden ölüyorsun sen? Oo, oğlum 8'den yukarı çıkmıyor. Dur dur dur. Dur. Dur biraz. Kasma, şu savaş bitsin de. Uuu, bayağı kasmaya başladı. 300'e 127, 400 kişi toplam. Tabi kazar. Çoğu da atlı. Kasıyor mu? Allah, dur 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 dur. Donma oluyor arada bir. Arada bir dediğim 5 saniyede bir işte. Uf uf. Allah lan çekil. Ha. Oo, kasıyor kasıyor. Oynayamam. Size kasmıyor gibi gelebilir. Arada donuyor çünkü. Arada sıfıra çıkıyor, tekrar 30'a çıkıyor. Sıfıra iniyor, tekrar 30'a çıkıyor. Sen kimsin? Abi şu keskin nişancılar manyak bir şey ya. Neyse, savaşta ölü kaybı vermiyorum. Vermedim daha. Hayır ya. Üf, biraz daha yavaş gidecektim. Abi nerede bu adam? Var ya. Aha aha aha. Uuu, karambol. <laughs> 10 kişi bir kişi arasına alıyor. Bitti mi? Bitti. Kayıplarım 3 yaralı. İyi. Allah Allah. 37 asker. Neyse o da hemen biter. Doğru yöne gidiyorum değil mi ben? Evet. Allah! 12 salla. Bir şey olmaz 12'den. <laughs> Atın 300 canı var çünkü. Normal savaş atanın bile, en güzel savaş atanın bile, Native'deki en güzel savaş atanın bile 175 canı varken bunun 300 canı var. Sen düşün. Elimdeki ok da Fatih'in oku. <laughs> Fatih'in dizdim ben Fatih'in. O ata 60 mı vurdu? Kim vurdu lan? Kim vurdu vallahi ağzına sıçarım. Kim vurdu? Sen mi? Ya of. Ucu ucuna kaçıyor ya. İnşallah sesim iyi geliyordur. Montajda ayarlamak zorunda kalmam.
215. <laughs> Bu elimdeki balta da ciksa. Helal lan sipahi. Ana Allah'ın köylüsü savaşa gelmiş. Ölürsün böyle. Yeniçeri'nin bir itemlerine baktım abi. Hani işte lan konuşamıyorum. Ha. Fatih Sultan Mehmet'in ordusunda ilk asker olacaktım. İlk rütbelerle ilerliyorsun ya, acemi olan falan, akıncı, deli falan öyle ilerliyorsun ya. İşte Yeniçeri oldum bir ara, şey başlatmadan önce, derebeyi olmadan önce Fatih Sultan Mehmet'in askeri oldum derebey olmadan önce. Asker olunca işte bir Yeniçeriliğe kadar gittim. Yeniçeri abi çok manyak bir şey. Özelliklerin de kendisi gelişiyor yani. Öyle bir şey de var. Bu nativde olmaz bu. Evet. Terfi edelim askerlerimizi. Hadi. Heh. Oo, az terfi oluyor bunlar ya. Avcısı mı yapalım? Hadi avcı yapak. Kemankeşi. Aa, tüfekçi yapmayacaktım ya. Neyse. Kemankeşi yukarı al biraz ya. Azap ordusu. <laughs> Dur. Başka bir yerde Kuhudan şehri falan da kuşatılmıştı. Evet, Kuhudan şehri kuşatılmıştı. O nerede o? O bizim şehrimiz olduğunu emin miyiz ya? O bizim şehrimiz değildi o Kuhudan şehri. Ha, bunlarla Kergit savaşta ya. Oo, 145 145 6 76. Oo, bu Mareşal galiba bu. Oo, bu Sancaran işte. Şu an hepsini dağıtırdım da boş ver. Savaşa girmek istemiyorum şu an. Neyse evet. <laughs> Aa, uşak. Benim şehrim. Bağım kaç asker gelecek? 15 işte, iyi. Davut Paşa. Evet. Yok olması gerekmiyor mu? Ya Rodokların toprağı bitti. Yok. Rodok diye bir ülke artık yok. Nord diye bir ülke de artık yok. Birine savaş açacağız. Ya salla. Evet. Rodok yok. Birine savaş açmamız gerek. Kergit'e mi açam? Neyi açam?
Şimdi askerleri bir de terfi edelim. Uuu, deli mi başıbozuk mu yapalım? Bir tane başıbozuk. Kergit atlısı, kergit atlı okçusu yapıyorum. Okçuya bayağı ihtiyacım var. Kergit avcıyı atlı yapıcı. Akıncıyı tımarlı sipahi yap. Başka gelişen asker varmış. Azapları kemankeş yap. Kemankeşleri terfi ettirmeyeceğim. Ok daha seri ve daha bence daha iyi ok. Tüfekçinin itemini alacağım, dur. Nerede o? 5. Birinin itemini alacağım bakalım. Oo, tüfek. Tüfek alıyorum. Dur alıyorum. Mermi. Cephane. Ha. Oo, tüfek. <laughs> Abi çok iyi. Neyse ben şu kılıç. Ben bu kılıcı seviyorum ben. 36. Hadi. <laughs> Oğlum itemlerini aldım lan. <laughs> Hadi dur biriyle. Oğlum biriyle savaşa girem. Şu an CTRL Space'e basılı tuttuğunuzda zaman hızlı akar. Allah Allah. Neden böyle yapıyorum? Bir şeyde beklediğinizde de böyle akıyor. İşte böyle CTRL Space'e bastığınızda da böyle. Saranit'le savaşa girmeyem ya. Yapma. Ben onlarla dostum. Dost muydum? Dostum galiba. Galiba dostum. Evet dostum ben onlarla. Biri bize savaş açmasın. Sargot şehri. Oho. Bizim aldığımız bütün şehirlere adam gidiyor başkasın. Allah. Borca senin. Oy patron, what the fuck? Seni tövbe tövbe. Sana inat pazar yerindeki bütün eşyaları bitireceğim. Neredesin ha? Yiyeceksiz yaşamak çok zordu değil mi? Çok yiyecekli yaşamak kolay mı? Almaya gidiyoruz herhalde biz. Bak ya. Kötü.
Türk falan. Türk kalkanı. <laughs> Ama ben sevmiyorum. Hadi bunu alacağım. At sırtında kullanılıyor değil mi bu? Ha tamam. Ağır yay. Evet zırh. Zırh kıvam zırh. O Memlük zırhı işte. Memlüklerde bunlardan var galiba. Bak şuna bak. Şuna bak, şuna bak. Geleneksel temizlik olimpiyatları başladı. Bayram olduğu için. Çok güzel atmış lan bu. Al, al bunu al. Neyse. Varlıklı. Hadi şu hana gidelim bakalım. Bir asker toplayan. Sıkıntı da. Bu sen kimsin? Şahi gezginmiş bu. Hancı senle bir konuşalım. Ana. Ben genellikle en iyi şarabınızdan bir kadar ısmarlamak istiyorum. Evet, doğru 1000 akçe. Ahaliye ne söylemeliyiz? Aa, böyle ilişki artıyordu değil mi? Evet. Çok güzel. Neyse her neyse izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hayır, bu benim <laughs> çıkışım değil. <laughs> Her neyse biz izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yine konuşamadım ama kabul edin artık, kusura bakmayın.